Bırakın bunları sayın. Epeyce ördek var.
Ay Muzo, biz manyak mıyız ayol? Niye evde oturmuş belgesel izliyoruz? Niye herkes gibi dışarı çıkıp eğlenmiyoruz?
Hı. Ama bak minik kuşum. Dışarı çıksaydık Macar ördeklerin ne zaman birbirine kur yapacaklarını asla öğrenemeyecektik, değil mi? <laughs>
Ay bana ne Macar ördeklerin hafta sonu kaçamaklarından? Zaten belgesel mi hayvan televolesi mi belli değil. Aşifte Macar ördeği bütün erkek ördeklerle aşna fişna yapıyor işte. Ay bir bara falan gidelim. Dağıtalım azıcık. Bunaldım ya.
Cansel, delirtme beni. Ben istemiyorum başka yerlere gitmek. Ama ne zaman bara gitsek elli tane kamera dayıyorlar burnumuzun dibine. Bıktım senin magazincilerinden.
Benim ünlü bir manken olmamı istemiyorsan ayrılalım şekerim.
Hop hop hop. O ne biçim lakırtı Cansel? Benden sadece bir şekilde ayrılabilirsin. O da vücudunda altı kurşunla. Bilmem anlatabildim mi?
Ay tamam tamam kızma hemen. Haşin erkeğim benim. Sarhoşsun sen. Ne yaptığını bilmiyorsun. Ama ne olur dışarı çıkar beni. Çok sıkıldım.
İyi tamam. O televolecilerin bilmediği bir yere gidelim o zaman. <laughs> Çocuklar arabayı hazırlayın.
Yaşasın canım abicim benim. Dışarı çıkıyoruz öyle mi? Nihayet ben de kendime sevgili bulacağım.
Ha, bir sen eksiktin. Otur oturduğun yerde, bir de seninle uğraşmayayım. Kardeşim demem öldürürüm.
Ne öldüreceğim?
Ha?
Erkek erkek diye ölmüş bu zaten ayol.
Ama abi.
Otur! Ha, yürü. Buyur baba. Geç.
Aa, bak gördün mü? Manken Cansel mafya babası Balyoz Muzo'yla çıkıyor dedim de inanmadın.
Atlayın hadi, bu haber kaçmaz hadi.
Şoparım şoparım hamil şoparım, şoparım şoparım hamil şoparım. Keriz etmiyorsa biz ne yapalım? Keriz etmiyorsa biz ne yapalım? Şoparım şoparım hamil şoparım, şoparım şoparım hamil şoparım. Keriz etmiyorsa biz ne yapalım?
Ya Sultana. Ne diyeyim kız ben sana?
Keriz etmiyorsa biz ne yapalım?
Canım kuyumcu kocayı kaçırdın. Ben şimdi sana nerede, nerede zengin koca bulacağım? Selim.
Buyur abla.
Canım, o Dubai'li şeyh geliyor ya, hani böyle kuleleri dikiyor o şey, o şey bekar mıdır?
Ha.
Bekar mı?
Sultana yapsak onu diyor.
Laf bu seninki de abla. Adamın medeni durumu nereden bileyim ben?
Üf.
Pembe gacısı. Yerli sermaye bitti artık sultanı yabancı sermayeye mi peşkeş çekersin? Hür teşebbüse <laughs> yakışır.
Siz de yabancı sermaye düşmanısınız, anladım ben sizi canım. Ne var? Fıstık gibi adam. Sakalı var, entarisi var, kulesi var. Maşallah.
Ay inanmıyorum Muzo. Dururken gele gele buraya bu ahıra mı geldik?
Öyle deme cilveli tavşanım. Burası sota bir mekan. Hiçbir televole sobeleyemez bizi. O yüzden geldik buraya bak. Ne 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 ne.
Ah patron. Bu meşhur manken Cansel değil mi? Hey kurban olduğum Rabbim. Boş vaktinde özene bezene mi yarattın bunu şipşak?
Yanındaki ayı kim?
Aa, Allah! Balyoz musu bu abi?
Balyoz muzu kim abi?
Siz bilmezsiniz. Mafya aleminin en eli kanlı babalarındandır oğlum. Yüzlerce işi var.
Hi, deme. Az daha biz de o leşkervanla katılacaktık. Gelin, gelin. Buyursunlar efendim, buyursunlar.
Eyvallah, eyvallah.
Buyursunlar.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
şipşak.
Abi siz Hadi.
Masayı donatın. Donatın masayı. Buyurun, buyurun. Hadi.
Hadi donatın masayı.
Donatın, donatın masayı, donatın. Hemen, hemen.
Şşt. Şu karı meşhur manken Cansel değil midir canım?
Hop geldim abicim. Meyveler toplandı abicim. Buyur. Beter.
Böyle güzel bacakları olan başka kim var pembe?
Aman meymuna benziyor.
Bakma gacıya, kafanı kırarım ha.
Yanındaki o ahşap gibi.
Geldi abicim. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bilmem ki valla. Fıstık gibi gacıyı kapmış Allah'ın kütüğü.
Ben sizin zevkinize be.
Kız gel. Ay Muzo, bu kız kuruları da nereden çıktı şimdi? Ay şimdi para da ister bunlar. Yürü kız. Hadi hadi.
Gel oğlum, gel gel gel. Gir gir, kayda gir. Sevgili seyirciler, ünlü manken Cansel'i yeraltı dünyasının en ünlü ismiyle yakaladık. Balyoz Muso'yla yakaladık. Gel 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 gel. Gel. Çek oğlum çek.
Vay alçaklar. Ulan burada da mı buldunuz beni? Sizden kurtuluş yok mu?
Şşt! Oğlum paparazzi.
Beni beni. Beni çek çek beni çek oğlum.
Ay çekmeyin lütfen.
Çek oğlum çek. Çek. Her yerden çek.
Böyle hiç çekmeyin. Bir de böyle çekmeyin.
Evet.
Atları çek oğlum, atları atları.
Sen de kameraları görünce tozutma. Medya maymunu. Çekmeyin be, çekmeyin be, çekmeyin be, çekme, çekme.
Dur kardeşim. Dur çekmeyin ya.
Çekmeyin be.
Durun ya, çekmeyin kardeşim.
Merak etme sen abi.
Ya dursana.
Anam ne oluyor orada, savaş mı çıktı?
Ay çekmeyin dedik değil mi size?
Ay.
Karşı masadan gönderdiler canım.
Anam kafam. Kafam.
Cansel fırlattı abla.
Ee, o şımarık gacı tut şimdi ben onu şimdi.
Çekmeyin kardeşim ya. Ya, ya çekmesenize, kırk kere mi söyleyeceğiz ya?
Ben seni yolmaz mıyım şimdi ya?
Hey bacım dur, ne yapıyorsun sen ya?
Sen çekil şuraya git. Gel kız buraya. Buraya gel kız buraya. Seni ben yolmaz.
Yapma Pembe.
Sen karışma.
Hay Allah.
Gel buraya. Gel buraya.
Pembe cami duvarını sabote ediyorsun. O adam kim ya biliyor musun?
Ya Pembe abla yapma şipşak ya biraz.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Karışma, ağzını açma, çekil şuradan.
Allah.
Gel kız buraya. Kalk. Kalk. Kalk yerden.
Yapma Allah'ını seversen yapma ya.
Bacım ah.
Vallahi bak.
Vurma. Ah, Allah.